Şadan abi bak, beyinde ya çatlak var ya içindeki diyotlar patlak bak. Araba hırng edip şey yapıyor, zıplattırıyor, atlama yapıyor. İVM sensörü şu İVM sensörü kahverengi soketli olan. Bununla buradan gidiyor tesisat, ana beyine bağlı oluyor. Bak atlama yapıyor. Sesinden de anlayabilirsin. Bu İVM sensörünü önce bir değiştireyim. Düzen tutturabiliriz. Belki ayarlamaları yapar. Düzelir araba. Eğer düzelmezse beyin tamiri olacak ya da değişim olacak. Daha geçen gün de bir aynı araba vardı. Aynı arıza. Bunu enjektörlere daha önceden sanki baktırmıştık. Öyle bir hatırlıyorum ben. Yanlış hatırlamıyorsam. Bak bu seferki pompa müşürü. Ondan sonra beyin. Bunlar biraz masraflı oluyor ama stop ediyor araba. Ayrıca de al ver yapıyor. Yakıtı çoğaltıyor. Marş dinamosunu yaptırdım. Marş dinamosu elden geçti. Çalışması düzeldi. Hızlı çeviriyor artık. O yönden sıkıntı yok. Ama diğerlerini bakıp yapacağız abi. Hadi Allah'a emanet abi.